Arkadaşlar bugün Bosch şarj süpürge açacağız. Açıyoruz. Kullanım kılavuzları. Ve normal borusu var. Onu çıkaralım ilk önce. Böyle. Şöyle koltuk süpürme başlığı. Böyle. Bir tane toz alma başlığı. Şöyle uzayabiliyor. Nasıl da böyle uzayabiliyor ve kısalabiliyor. Bir tane dar alanlar için olan bir başlık. Bir tane bazı şeyleri çekmesini istemediğimiz hani alanlar olur ya, büyük şeyleri çekmesin, küçük şeyleri çeksin, onun için olan bir başlık. Ve bu çıkabiliyor, böyle de oluyor. Burada ışığı var. Bu adaptörü bataryalarını şarj etmek için olan. Bu duvara montalama aparatı. Burada süpürgenin kendisi. Böyle. Burada iki adet bataryası var. Bu da ana başlığı, hani halıları süpürmek için olan. Şöyle. Bunun önünde ışıkları var. Kutu bu kadardı. Şimdi çalışıyor mu ona bakalım. Bataryasını arkaya şu şekilde taktık. Ve gördüğünüz üzere çekiyor. Şimdi diğer bataryayı deneyelim.
Bu da diğer bataryası. Böyle. Şimdi test aşamasına geçeceğiz ama ondan önce şuraları göstereyim size, toz haznesini. Şimdi süpürdük her yeri, işimiz bitti. Ondan sonra bunu temizleyeceğiz ya. Bunu çevirmemiz lazım ki HEPA filtresinin içindeki tozlar hazneye dökülsün. Bu şekilde. Sonra bunu birkaç tur çevirdikten sonra şu şekilde içi var. İşte bu toz haznesi. Bu şekilde. Şimdi bunu takalım. Bu şekilde taktık. 3 modu var. Eco, Turbo ve Auto diye. Eco'da çalıştırmak en iyisi bence. Hem çekim gücü yüksek zaten süpürgenin. Sesi de bu şekilde. Şimdi bu borusuna geçelim. Bu borusu kıvrılabiliyor 90 derece. Şu jelatinleri sökelim. Ve bu şekilde. Bunu takalım. Bu ana başlığı da takalım. Takamadım. Taktım, tamam. Şimdi bir deneyelim. Eco modda şu anda. Ve gayet de güzel çekiyor. Şimdi bir yatağı süpürelim. Bu arada biz 2 aydır evde değiliz. Tatildeydik, yeni geldik. O yüzden hani bu oda 2 aydır boş. Ne çekebilir ve gitmeden önce temizlemiştik. Şimdi yatağı süpürelim. Veya şu masayı süpürelim ki masa tozlanmış mı ona bakalım. Şunu uzatıyoruz şu şekilde. Şimdi masamı süpüreceğiz. Süpürüyoruz.
Ve hani şu kadarcık bir toz çıktı. Özelliklerinden bahsedeceğim. Süpürge iki batarya ile şu ve şunla toplamda 80 dakika çalışabiliyor. Şu duvara asma aparatı. Şu adaptörü bataryasını şarj etmek için. Şu dar alanlar için olan şey. Bu da dar alanlar için olan şey. Ve bunun burada ışığı var. Bu koltuk yatak için olan başlığı. Bu adaptörü, bataryası. Bu şeyi, toz alma başlığı. Bu normal borusu ve kıvrılabiliyor şu şekilde. Bu da süpürgenin kendisi. Şöyle bir toz haznesi var. Burada ayarları var. Şurada şarjının ne kadar kaldığını gösteriyor şu kısımda. Bu şekilde. Şuraya da batarya takılıyor. Şurası haznesi, toz haznesi. Bu şekilde süpürge. Arkadaşlar, videom bu kadardı.